Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir saç aksesuarı çalışacağız. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Bir saatte örüp çok rahat kullanabilirsiniz. Bir saatte örüp takıp çıkabilirsiniz bunu. Çok gösterişli, kullanımı çok zevkli. Olabildiğince hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatayım. Sizler de yapın istiyorum. Bakın sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkamın içine 18 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bakın sihirli halkamın içine ilmeğimi çıkarttım. 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. İkili trabzanlar yapıyorum. Tam 18 tane. Bakın halkamın içine 18 tane ikili trabzan yapacağım. Daha sonra bir üst sıraya geçeceğiz. 3, 4. Elinizi olabildiğince gevşek tutun bunu örerken daha güzel oluyor.
Benim sana
2, 4, 5, 6,
Evet ama sen de
7,
Örneğin
8. Balım, sen benim kafamda ne yapıyorsun anneciğim? 18 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra sihirli halkamızı sıkıp kapatıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Daha sonra başladığımız yere tığımızla batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz.
Daha sonra tekrardan 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 3 değil 4 tane çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Bakın hemen dibine. Pardon ya, 3 tane zincir çekiyorum ben. Kafam karıştı. Ay, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine, bakın battığım yere değil bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. 3 defa çıktığım trabzanlar yapıyorum. Tığımın üzerine bir defa doluyorum ama doladığımı 3 defada çıkıyorum. Bir zincir çektim. Arada bakın bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Hemen sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Boşluk bırakmıyorum arada. Bakın 2, 3 defada çıktım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum ve 3 defada çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Hiç boşluk atlamıyoruz, trabzan atlamıyoruz bu sırada. Sadece aralarında birer zincir çekiyoruz. Bakın bir zincir çektim, tığımın üzerine doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Özür dilerim az önce yaşadığım kafa karışıklığı yüzünden bu arada. Bir anda öyle <laughs> olabiliyor maalesef. Bakın 1, 2, 3 defada çıktım. Bir tane zincir çektim, tığımın üzerine doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. Bakın bir defa doladım, 3 defa da çıkıyorum. Bir zincir çektim, battım, 3 defa da çıktım. Bir zincir çektim, doladım, 3 defa da çıktım. Bakın aralarda hiç trabzan atlamıyoruz. Her trabzana bir defa batıyoruz.
Bir zincir çekip her birine birer defa batıyoruz. Bir sonraki sıraya geçene kadar. Bakın bir zincir çektim, doladım. Sonuncusuna da batıyorum. Pardon, sonuncusuna batamayız. Batarsak çift olur. Sonuncusuna batmadan bakın bir zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime battım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bir üst sıraya geçtim. Sizde böyle olmayacaktır. Gevşek tutun diye o yüzden söylüyorum. Daha sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Geldim. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine battım. Yine 3 defada çıkıyorum. Bu sırada aralarda 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın çıktım. Aralarda 2 zincir çekiyoruz. Doladım. Bakın her trabzanın tepesine bir defa batıyorum. Bu sırada aralarda 2 zincir çekiyorum sadece. Bakın bu şekilde. Bakın şimdi şöyle anlatayım sizlere. Bir sonraki sırada bakın. Önce sadece trabzan yaptık. Trabzanın üzerine aralarda bir zincir çekerek her trabzan tepesine battık. Daha sonra 2 zincir çekerek trabzan tepelerine battık. Bu bir sonraki sırada 3 zincir çekip bir sonraki sırada 4 zincir, bir sonraki sırada 5 zincir çekip battım. 5 zincir çekip battıktan sonra bakalım kaç sıra örmüşüm.
2, 3, 4, 5. 5 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kutucuk yapmışım. Bakın 7 kutucuk olana kadar 5 zincirle devam etmişim. Burada önemli olan şey kafa kısmını yaparken şu kafa ölçüsünün 14 santim olması. 14 santim yetişkinler için yeterli oluyor. 14 santim olduktan sonra benim 5 zincirden sonra 14 santim oldu. 5 zincire kadar genişlettim. Daha sonra 5 zincirle 7 sıra aşağı kadar ördüm aynı şekilde. Daha sonra da kenarlarını yapacağız. Kenarlarında tekrar buluşalım. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Sevgiler.